Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de sizinle Nisan ayının örnek soruları ikinci e, partını çözerek e, devam etmeye çalışacağız. Beraberce bu sorulara bakmaya çalışacağız. on tane sorumuz var. Birinci sorudan başlayalım. E, birinci sorumuzda Duru yirmi üç Nisan'ı kutlamak için bazı resimler yapmış. Bu resimlerin e, yüksekliği ve genişliği verilmiş. Daha sonra bunları dikdörtgen şeklinde bir kartona yapıştırıyor. Kartonun da belli başlı yerleri, özellikleri bize verilmiş ve en sonda yukarısına evde yirmi üç Nisan olarak bir yazı ekliyor. Bizden şunu istiyor. Bu kartonun yapıştırılan resimlerin dışında kalan alanı istiyor bizden. Bakalım, yapılan resimlerin alanlarını bulmak istersek bu resmimizin alanı y kare eksi xy olur. Bu resmimizin alanı iki x y olur. Bu yapılan resmimiz xy olur. Bu yapılan re- resmimizin alanı da x kare artı xy olmuş olur. Şimdi bu yapılan resimlerimizin alanlarını bulduk. Bir de toplam kartonun büyüklüğünü bulalım. Bana verilen bilgilerden yararlandım ve yapılan resimlerin yüksekliği ve genişliklerini de göz önüne alarak bu kartonumuzun genişliğini ve yüksekliğini bulduk. Şimdi kartonumuzun da alanını bulalım. Daha sonra resimlerin alanları toplamından çıkarırsam boş olan kısmı bulabilirim. Boş olan kısım dokuz x kare altı altı x y artı y kare. Bunu da kare açılımından yararlanarak geri kapatırsam üç x artı y'nin karesi olduğunu söyleyebilirim. İkinci sorumuzda iki adet kolonyamız var. Biri iki yüz mililitre, biri beş yüz mililitre ve fiyatları da ekranda gözüktüğü gibi olan iki çeşit kolonyamız var. E, bu kolonyaların toplam hacimleri eşitmiş. iki yüz mililitre olan ve beş yüz mililitre olan bu iki çeşit kolonyaları topladığım zaman ikisinin de ayrı ayrı hacimleri birbirine eşitmiş. E, ve bunların hepsi satıldığı zaman elde edilen gelir bin beş yüz liradan fazlaymış. Buna göre en az ne kadar gelir elde edilmiştir diye bize soruyor. Bunlara sayılarını bilmediğimiz için isim verebiliriz. Mesela iki yüz mililitre olan X olsun, beş yüz mililitre olan da Y olsun diyebiliriz. Ee, biz bunların hacimlerinin bütün hepsinin eşit olduğunu biliyoruz. O zaman ne kadar iki yüzlük varsa, ne kadar beş yüzlük varsa bunları topladığım zaman eşit olmaları lazım. Onun için böyle bir denklem yazabilirim. Buradan sadeleştirme yaparsam iki x'in beş y'ye eşit olduğunu görebilirim. Buradan daha kolay düşünebilmek için Biz X, Y olmak üzere bilmediğimiz şeylere isim vermiştik. Bu isimleri tekrar yenileyebiliriz. Bu denkleme bakarak mesela ben X'e beş K, Y'ye beş K diyebilirim. Bu tamamen bu eşitlikten yola çıkarak bu isimleri verdim. Ee, ikisinde de K harfi var. Yani ikisinde de daha kolay düşünmemi sağlayan sadece bir tane bilinmeyen oldu. Buradan da geliri hesaplarsak bir tanesi on liraydı, bir tanesi yirmi üç liraydı. Buradan gelirimiz doksan altı K olmuş oldu. Bunun da bin beş yüz liradan fazla olması lazım. Bu şekilde bir eşitsizlik yazabilirim. Daha sonra her iki tarafı doksan altıya bölebilirim. doksan altıya böldüğüm zaman bin beş yüz yaklaşık olarak on beş virgüllü bir sayı çıkar. K'nın da bundan büyük olması gerekiyor. O zaman K en az ne olabilir? En az on altı olabilir. K on altı olursa yerine yazdığımız zaman doksan altı K'da sonuç olarak bin beş yüz otuz altı lira gelir olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuzda şekilde gözüktüğü gibi raflar var. Bu raflara çapı belli olan saksılardan yerleştirilmiş. Ee, burada bu saksıların fiyatları da verilmiş. Küçük kırmızılı olan on iki liraymış, mavi olan on sekiz liraymış. Ee, bu bütün hepsini sattığımız zaman yüz on, yüz on lira ile yüz yetmiş lira arasındaymış. O zaman bize bu iki rafın toplam uzunluğunu soruyor. Gene biz burada sayılarını bilmediğimiz saksılara isim verelim. Kırmızı olan saksı X olsun, mavi olan saksı da Y olsun. Rafların uzunlukları eşit olduğu için buradan bu şekilde bir eşitlik yazabiliriz. Madem kırmızı olanın çapı yirmi santim ve hiç aralarında boşluk yok, o zaman bunları ard arda getirdiğim zaman rafın uzunluğuna eşit olmalı. Aşağıdaki saksı da yine aynı şekilde olacak. Onun için bu eşitliği yazabilirim. Buradan da sadeleştirme yaparsam iki x'in üç y'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Burada tekrar kolay bir şekilde düşünmek için, bilinmeyen sayısını teke indirmek için tekrar isim verebilirim. Bu eşitliğe uygun olarak x'e üç k, y'ye iki k diye bir isim verebilirim. Burada bilinmeyenim bir çeşide düştüğü için daha kolay işlem yapacağım. Bunu isim verdikten sonra gelire bakabilirim. Benim gelirim, saksıların fiyatları da belli. Buradan üç K çarpı on iki artı iki K çarpı on sekiz eşittir. Toplam gelirim yetmiş iki K oldu. Benim gelirim yüz on lirayla yüz yetmiş lira arasında olması gerekiyordu. Burada her iki tarafı yetmiş ikiye bölersem, yüz on yetmiş ikiye bölersem yaklaşık bir virgüllü bir sayı elde ediyorum. yüz yetmişi yetmiş ikiye bölersem yaklaşık olarak iki virgüllü bir sayı elde ediyorum. O zaman K bu eşitsizlikten tam sayı olarak ikiyi alabilir.
Tabii ki de K tam sayı olmalıdır. Çünkü saksılar e, tam, yani yarım saksımız yok. Onun için K tam sayı olmalıdır. K yerine yazarsam X'i altı olarak buldum. Diyelim ki bir saksıda denemiş olalım. altı ile yirmiyi çarptım. Bir rafın uzunluğunu yüz yirmi olarak buldum. Fakat benden iki rafın uzunluğunu istiyordu. Bu şekilde cevabı iki yüz kırk olarak bulmuş olurum. Dördüncü soruda bir dijital platformda e, dergi arşivi var. iki aylık, iki yılların tüm aylarına ait arşiv bulunuyormuş. E, bunu Orhan sekiz gigabaytlık olan U S B'sine indirmek istiyor. E, sadece bir aylık derginin dosya boyutu iki üzeri sekiz M B'miş, megabaytmış. Bu sefer tamamını yüklediğimiz zaman ne kadar boş bir kısım kalır diyor. Ve bu boş kısmı bizden megabayt şeklinde istiyor. Ee, bakalım. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında yirmi dört tane ay var. O zaman yirmi dört ile bu bir dergiyi çarparsak toplam, e, bütün dergilerin hacminin altı gigabayt olduğunu söyleyebiliriz. O zaman geriye iki gigabayt kalır. Bunu da megabayt şeklinde yazmak istersek iki çarpı iki üzeri ondan iki üzeri on bir megabayt kısmı boş kaldığını söyleyebiliriz. Beşinci sorumuzda bir tane dikdört, dikdörtgensel prizma şeklinde bir kutumuz var. Bunun üst kapağı açılır kapanır şeklinde bir kutu. Ee, ve bir özellik verilmiş bize. Kısa kenarının uzunluğu uzun kenarının uzunluğunun altıda biriymiş. Yani uzun kısa kenarına x dersek uzun kenarı altı x olur. Ee, bazı özellikler verilmiş bize. üçte biri kadar açıldığı zaman, e, ne kadar bir alan olduğunu söylemiş. En son ikinci şekilde neler yaptığını söylemiş. Bize sonuç olarak şunu soruyor. Şekil ikideki dışarıda kalan ne kadar, kaç santimetre uzunluğundadır diyor. Ee, biz burada bize verilen bilgilerden yola çıkarak birazdan eşitlikler yazacağız. E, fakat burada şunu fark edersem biraz daha işim kolay olabilir. E, bu kapağı açtığım zaman içeride kalan boşluğun uzunluğu aslında dışarıda kalan kapağın uzunluğuna eşit oluyor. Hani buradan da daha hızlı düşünebilirim.
Kısa kenara x dersem uzun kenar altı x olur. altı katı çünkü. E, buradan üçte biri şeklinde açarsa altı x'in üçte biri iki x olduğu için açılan kısım iki x olur. Bana bunun alanını vermiş. Bunun alanı harflerle bulacak olursak iki x kare. Bana bunun alanını yirmi dört olarak vermiş. Her iki tarafı ikiye bölüp karekökünü alırsam x'i buradan iki kök üç olarak bulabilirim. Eğer x'i bulduysam ben bu kapağında uzunluklarını bu elde etmiş olurum. Bunları yerine yazarsam kısa kenarım iki kök üç, açıklık olan şu andaki açıklık olan ise dört kök üç olmuş olur. Şekil ikide de bana üç kök üç kadar kapatacağını söylüyordu. Eğer üç kök üç kadar kapatırsa açıklığımın uzunluğu kök üç olmuş olur. Bu da zaten dışarıda kalan kapağın uzunluğuna eşitti. O zaman direkt cevaba dışarıda kalan uzunluk kök üç olarak işaretleyebilirim. Altıncı soruda bir tane cep telefonu uygulaması yardımıyla kullanılan bir araç hakkında bilgiler verilmiş. E, bu aracı bu uygulama sayesinde kilidini açıp kullanabiliyoruz. Yolculuğa başlar başlamaz bir lira doksan dokuz kuruş hesabımızdan başlıyor. Ve kullandığımız her bir dakika için elli dokuz kuruş toplanıyor. Bu bize borç olarak gözüküyor. Şimdi burada rotamız var. Başladığımız yerden birinci, ikinci, üçüncü yerlere gidip bir de oradan geri dönmemiz lazım. Şimdi burada bize bir bilgi verilmiş. Başlangıç noktasından birinci yere gittiğimiz zaman ne kadar ödememiz gerektiğini söylemiş ve tüm yerlerin süre dağılımı verilmiş bana olarak bana. Buradan da bana şu soruluyor. Eğer ben üçüncü yere gitseydim toplam ne kadar ödemem gerekirdi diye soruluyor. Bize verilenlerden yola çıkarak e, yorum yapmamız gerekirse, şimdi toplamda dakika ücreti olarak sekiz lira seksen beş kuruş ödememiz gerekiyordu. O zaman ben bunu elli dokuz kuruşa bölebilirim. Toplam kaç dakika olduğunu bulmak için. Toplamda on beş dakika gitmiş. Başlangıç noktasından birinci bölgeye kadar on beş dakika gitmiş. Buradan da bütün bu rotamız ne kadar sürüyor diye şöyle düşünebilirim. Şimdi bana verilen grafikte tamamı üç yüz altmış derece. Oran orantı kuracak olursam, yani üç yüz altmış derecede Mavi kısım yüz derece yapıyorsa o zaman bütün dakikalar içinde on beş dakika yapması gerekir. Burada da doğrusal bir orantı kurarsam x'i elli dört olarak buldum. E, bu x toplam rotanın süresi, yani bütün yolculuğumuz başa dönene kadar olan yolculuğumuz elli dört dakika sürmüş oldu. Şimdi ben başlangıçtan bire ne kadar gidilir biliyorum. birden ikiye ne kadar gidilir onu bulmam lazım. Şimdi kırmızının açısı belli değil. Fakat ben bunu bulabilirim. Doğrusallıktan yararlanarak, yarım açıdan yararlanarak yüzün yan tarafının seksen derece olduğunu söyleyebilirim. O zaman ben bütün dakikaların üç yüz altmışta seksenini bulmak istiyorsam direkt bunları birbirleriyle çarparak bulabilirim. Kırmızıda y olsun dedim bu süre. Bu süreyi de on iki dakika olarak bulabilirim. Şimdi griyi bulmam gerekiyor. ikiden üçe ne kadar sürecek onu bulalım. Bunun da açısı belir-, verilmemiş fakat ben gene yüz yirminin yan tarafı altmış derece olduğunu bildiğim için bunun da altmış olacağını söyleyebilirim. Gene elli dördün üç yüz altmışta altmışını bulmak için birbirleriyle çarparım ve dakikayı dokuz olarak bulurum. Şimdi benim elimde bütün bilgiler hazır. Bu üçüncü yere gidecek toplam dakikaları bulabilirim. Bunları topladığım zaman üçe gitmek için gereken süremiz otuz altı dakika olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada otuz altı ile elli dokuz kuruşu çarparım. yirmi bir lira yirmi dört kuruş buna ödemem gerekir. Bir de açılış ücretimiz var. bir lira doksan dokuz kuruş. Toplamda benim üçüncü kısma vardığım zaman ödemem gereken borcum yirmi üç lira, yirmi üç lira yirmi üç kuruş olduğunu söyleyebiliriz. Yedinci sorumuzda duyguları yansıtan renkli şapkalar verilmiş. Üzerlerinde yazıyor, renklere göre duygular yazmakta. Okulumuzda da altı tane şubemiz var. Ve bu şubelerin hepsinde öğrenciler eşit sayılı. Bütün sınıfların mevcudu eşit. E, tablomuzda da her öğrenci bir tane şapka seçmek şartıyla şapkaların kaç tane öğrenci tarafından seçildiği yazıyor. Ve aşağıda bize bazı bilgiler verilmiş. Bu bilgilere göre benden D sınıfında kaç kişinin kırmızı şapka seçebileceğini soruyor. Şimdi bana verilenlere bakacak olursak. Şimdi seçilen, bu şapkaları seçen bütün öğrencileri toplayıp altıya bölersem bir sınıfın mevcutunu bulabilirim. Toplam yüz altmış iki yapar. altıya bölersem demek ki bir sınıfın hepsi yirmi yedi kişiymiş.
Bana şunu söylemişti. D şubesinde üçte biri şu şapkayı seçti demişti. O zaman üçte biri dokuz olmuş olur. Geriye kalan on sekiz olmuş olur. on sekizde de bazı bilgiler var bunun içinde. Yani on sekizi oluşturan şapkalar neler? Beyaz, siyah, mavi şapka seçenler, kırmızı şapka seçenler ve yeşil şapka seçenler. on sekizin içini oluşturan bunlar. Ve bize şöyle bir özellik verilmişti. Beyaz, siyah ve mavi şapkayı seçenler, yeşil şapkayı seçenlerin üç katı olduğu söylenmişti. O zaman bunun yerine üç yeşil yazabilirim. Beyaz artı siyah artı mavi yerine üç yeşil yazarsam on sekiz toplamda dört y artı k olmuş olur. Şimdi buradan K'yı bulmamız isteniliyor. Verilen şıklara göre olarak düşüneceğiz. Burada bize verilen şıklarda sadece K'yı düşünürsem on sekizden K'yı çıkardığım zaman ortaya çıkan sayının on, e, ortaya çıkan sayının dört ile tam olarak bölünmesi gerekiyor. Mesela K'ya bir versem, ki şıklarda yok. Şimdi düşünelim. K'ya bir verdiğim zaman on yedi olur. Şimdi on yedi dörde bölünmediği için ben K'ya demek ki bir veremiyorum. Şıklar üçlerden başlıyor. K'ya ben üç verdiğim zaman on sekizden çıkarırsam on beş olur. dörde bölünmez. K yerine dört verdiğim zaman on sekizden çıkarıyorum diğer tarafa attığım için. on dört dörde bölünmez. K'ya beş verdiğim zaman on üç dörde bölünmez. K'ya altı verdiğim zaman on sekizden çıkarıyorum on iki. on iki dörde tam olarak bölündüğü için aşağıdaki şıklardan altı olmuş olur. Yani kırmızı altı alırsa geriye kalan sayımız dörde bölünür. Bunların da tam sayı olduğunu biliyorum. Çünkü öğrenciler bir tane şapka seçiyor. Ee, buradan da öğrencilerin tam olduğunu da biliyorum. Onun için kırmızı şapkamız altı olmalı diyebiliriz. sekizinci soruda internet yardımıyla bir buluşma verilmiş. Birinci görsel ve ikinci görsel olmak üzere iki tane görselimiz var. Şimdi ekranlarımız değişmiyor. Bu monitörlerimiz aynı. Fakat bağlanan kişi sayısına göre ekranda kişilerin gösterildiği yerlerin kısımları değişebiliyor. Şimdi burada birinci yerde iki kişinin bağlantısı yok. Bunların bunlara bağlantı yok verilen alan ile ikinci görselde bağlantı yok denilen alan ne kadardır diyor. Aralarındaki farkı soruyor benden. Ee, şimdi burada Birinci görsele bakacak olursak eşit bir şekilde yukarısı dörde bölünmüş. Satır olarak da üçe bölünmüş. O zaman ben genişliğimi dörde bölersem her bir ekrana genişliğine y artı üç kalır. Yüksekliği de üçe bölersem her ekranın yüksekliğine x artı iki kalır. O zaman ben buradan bağlantı yok olan kısmın alanını bulabilirim. Y artı üç ile x artı iki çarparsam alanımı iki x y artı dört y artı altı x artı on iki olarak bulabilirim. İki tane bağlantı yok alanının toplamı bu şekilde buldum. Bir tanesini bularak iki ile çarparak bunu elde ettim. Şimdi ikinci görselimize bakalım. İkinci görselde de zaten ben monitörün değişmediğini biliyorum. E, geri kalan mesela aralarda bana iki y ile x artı iki verilmiş. O zaman ben geri kalan alanı pardon geri kalan uzunluğu bulup ikiye bölebilirim. Bu şekilde yaptığım zaman ikinci görselde de bağlantı yok kısmının genişliğinin y artı altı, yüksekliğinin x artı iki olduğunu biliyorum. Bunun da alanını bulabilirim. Alanını buldum. Birbirleriyle çarparak buldum. Şimdi bunların farkını bulalım. Birinci görseldeki bağlantı yok olan kısmın bütün alanı bu şekildeydi. İkinci görselde de bağlantı yok gösterilen alanı bu şekildeydi. Bunların farkını alırsam eksi diğer tarafa atarım. Ee, bunu düzenlersem farkları xy artı iki y olduğunu görürüm. Her iki tarafı y parantezine alırsam, ortak çarpan olarak y parantezine alırsam da y çarpı parantez içinde x artı iki olduğunu söyleyebiliriz. Dokuzuncu soruda dört tane harita verilmiş. Üzerinde cetveller var ve cetvellerde belli başlı noktalar var. Bu noktaların ne kadar santim olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. E, soruda bana şöyle bir özellik verilmiş. Şöyle bir bilgi verilmiş. Şimdi bir haritada cetvelle gösterilen kısmı, mesela diyelim ki ben cetvelle gösterdiğim kısım iki santim olsun. Bu iki santimi gerçek uzunluğuna böldüğüm zaman haritanın ölçeğini elde etmiş oluyorum. Mesela diyelim ki birinci haritanın ölçeğini elde etmek istiyorum. A ile B kısmının arasında üç santim var. Gerçekte haritada bu noktaların gerçek uzunluğu neyse üç santimi ona bölerek birinci haritanın ölçeğini bulabilirim. Soruda da aşağıdaki tabloda bana bu noktalar arasındaki gerçek uzunluklar verilmiş. Bana şu soruluyor. dört tane haritanın içinden hangisinin ölçeği en küçüktür diye soruluyor. Şimdi ben bana verilen bilgilerden yararlanırsam birinci haritada üç santimlik olan kısmı gerçek uzunluğuna bölersem ölçeğimi bir bölü yedi çarpı on üzeri üç olarak buldum. İkinci haritada C ile D arası iki santim, gerçek uzunluğu da verilmiş. iki santimi gerçek uzunluğa bölersem ölçeğimi bir bölü altı çarpı on üzeri üç olarak buldum. Üçüncü haritada beş santimi gerçek uzunluğuna böldüm. bir bölü üç çarpı on üzeri üç olarak buldum. Dördüncü haritada ise dört santimi gerçek uzunluğuna böldüm. Haritanın ölçeğini bir bölü iki çarpı on üzeri üç olarak buldum. Şimdi burada benden en küçük ölçekli harita isteniliyordu. Şimdi bunlara bakacak olursam ben şunu biliyorum kesirlerden. Bir kesirin paydası ne kadar büyürse payı sabit kalmak şartıyla e, kesirimiz o kadar küçülüyordu. Yani sayımız o kadar küçülüyordu. Onun için buradan birinci haritanın ölçeğinin daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Onuncu sorumuzda ekranda gözüken bazı materyaller verilmiş. Bunların üzerinde kareköklü sayılarımız var. Bir tane öğretmenimiz ise öğrenciye bir görev vermiş. Demiş ki bunları üst üste yapıştır ve üst üste gelen kareköklü sayılar dışarıya çıkabilecek olan sayılar olsun. Bu şekilde bir görev verilmiş. Yani göreve uyacak olursak üst üste gelen bu sayıları çarptığım zaman bir rasyonel sayı elde etmem isteniliyor. Yani karekökün içinde bir sayı kalmaması isteniliyor. Ve dört tane de seçenek verilmiş. Doğru yaptığımızı düşündüğümüz, yani doğru yapan öğrencinin e, üst üste getirmiş olduğu şekil aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bunları inceleyelim. A şıkkımıza bakalım. A şıkkımızda ilk önce üst üste gelen yerleri bir yazalım. Bunlar üst üste gelmiş. Şimdi bunları çarpmadan önce, çarpmak yerine şöyle yaparsak daha kısa sonuca ulaşabiliriz. Bunları e, içerideyken bazı çarpanlarını ayıralım. Çarpanlarını ayırırken de e, mesela dört, dokuz, on altı, yirmi beş gibi karesel sayılara ayırırsanız, eğer ayrılabiliyorsa, hangisine ayrılabiliyorsa bu şekilde daha da rahat görebilirsiniz. Şimdi yirmi yediyi üç ile dokuza, mesela dokuz var bunda. on ikiyi dört ile üçe ayırabiliriz. dört, yedi, yedi, dokuz olarak bu şekilde hepsini ayırdım. Ve şimdi düşünüyorum bunları çarptığım zaman Eğer bir karesel bir sayıysa, yani normalde de karekök içindeyken dışarı çıkabilen bir sayıysa bunu zaten eleyebiliriz. Onun dışında bir sayıdan çift tane varsa iki, dört, altı, sekiz gibi bunları da eleyebiliriz. Eğer hiçbir sayımız içeride kalmıyorsa bu şekilde bunun olduğunu söyleyebiliriz. Rasyonel sayı olarak dışarı çıktığını söyleyebiliriz. E, burada mesela incelediğimiz zaman dokuz kendisi dışarı çıkar. dört kendisi dışarı çıkar. üçlerden de iki tane olduğu için onlar da dışarı çıkar. Birinci çarpanımız doğru. Birinci çarpma işlemi rasyonel sayı olur. ikiye bakalım. iki tane yedimiz var. Bunlar çıkar. dokuz zaten kendisi çıkar. dört de kendisi çıkar. O zaman burada da bir şeyimiz kalmadı. Bu da rasyonel sayı oldu. En sonuncusuna bakalım. iki tane beşimiz var. Bunlar çıkar. yirmi beş zaten kendisi dışarı çıkabiliyor. dokuz da yine kendisi dışarı çıkabiliyor. O zaman bunların üçünün de çarpımı gerçekten rasyonel sayı yaptı. O zaman doğru cevabımızı aslında ilk şıkta bulmuş olduk. Diğerlerini de inceleyelim. Bakalım diğerleri e, nerede olmuyor? B şıkkında üst üste gelen çarpımları yazdım. Bunları da çarpmadan önce aşağıda çarpanlarını ayırdım ki daha hızlı, daha kolay düşünebilelim diye. Birincisine bakacak olursak on altı kendisi dışarı çıkabilir. ikiden iki tane var, kendisi dışarı çıkabilir. Fakat içeride on kalıyor. Onun kendisi asla dışarı çıkamaz. Kareköklü sayı olarak kalmış olur. O zaman birinci çarpanımız asla rasyonel bir sayı değildir. Ee, onun için bu şartımıza uymadı. Diğer şıklara bakacak olursak çarpılanları yazdık. Gene bunları çarpanlarına ayırdık. Burada gene yorumluyoruz. on altı kendisi dışarı çıkar. dokuz kendisi çıkar. Fakat yedi ile ikiyi çarptığım zaman on dört. Bunlar kesinlikle dışarı çıkamaz. Ee, burada da gene bu çarpım rasyonel sayı olarak dışarı çıkamadı. Rasyonel sayı olarak yazılamadı. E, kareköklü sayı olarak kaldı. O zaman bu şıkkı da eleyebiliriz. Üzerine gelen sayıları yazdım. Bunları çarpan halinde yazıyorum ki daha rahat yorumlayabilelim diye. E, birincisine baktık. ikiden iki tane var. Bu çıkar. on altının kendisi çıkar fakat onun kendisi asla karekök dışına çıkamaz. Bunun çarpımı da asla bir rasyonel sayı değildir. E, bu şıkkı da zaten eleyebiliriz. Diğer şıklara baktığımız zaman e, kimisi kimisinin çarpımı rasyonel sayı oluyor. Fakat hepsinin olması gerekiyordu. Bunun için bunları eledik. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Evet, on tane sorumuzu beraberce baktık. on tane sorumuza çözmeye çalıştık. Ee, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın.